Benim adım Frida. 1907 yılında Meksika'da doğdum. Küçükken çocuk felci geçirdim. Ondan bir bacağım farklı oldu ama ben hep güçlü durdum. Gençken bir trafik kazası geçirdim. Uzun süre yatmak zorunda kaldım. O günlerde canım çok sıkılıyordu. Bu yüzden resim yapmaya başladım. Resimlerimde hep kendimi, ailemi, hayvanları ve Meksika'nın renklerini anlattım. Renkli elbiseler giymeyi çok sevdim. Çiçeklerle saçımı süsledim. Benim için resim acılarımı anlatmanın ve güçlü hissetmenin yolu oldu. Çocukları, hayvanları ve doğayı çok sevdim. Hayat bazen zor olabilir ama ben hep resim yaparak gülümsedim. Ben Frida Kahlo'yum ve resimlerimle hala insanlara ilham veriyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünkü konuğumuz Frida Kahlo'ydu. Size onu tanıtmayı amaçladık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.